Bu ne? Tutamadım elemana. Sayı dişi bir. Ele al bıç. Bu ne?
Merhaba.
Bu ne?
Beni kör et.
Allah! Senin ben amına. Konsoldan mı oynuyorsun amına koyayım kanka? Oy! Hadi hadi kaldı iki. Hocam Spike unuttuk.
Helal.
Hocam Spike unuttun. Hocam Spike unuttun. Aa gitmeyenin amına vurduruyorlar. O ne lan?
Aa orada koş.
Sil silah mı lan o? Kesin mantep yiyeceksin. İyi izle. üç. iki. Bir şey var orada. Vur lan vur. Senin ben ağzına s- Öldün bir, öldün iki, öldün üç. Şom ağzını sikeyim ya. Ne var? İnanı yok. Vallahi imkan yok. Bak imkan yok. Bunu çekiyorum tam kalkan çek. İmkan yok abicim, imkan imkan. Amına koyarlar, yukarıdan gönderiyorum bak. Elemanın biri kör.
Helal lan sana.
Yarram bir yere. Ay bu ne?
Kırsanıza şunu.
Şurada şurada.
Gerizekalı Reyna. Vursana.
Amına sikeyim. <laughs> Kurt attım kurt attım. Adam yok.
B'de düşman var.
Senin ağzına s- Ay beş canım var, yardım eden yok mu bana? Ananı yalayamadım yarra. Eleman orada.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Niye hep arkada kalıyorsunuz?
Yerine koymuş. Yerine koymuşlar.
İlle diyorsunuz ki sen başla ya oynamaya. Öyle mi? İso at bakayım elindeki vandaldan bir daha.
Siktir lan.
Bak nasıl hepsini deşiyorum.
<laughs> Bu takım nasıl sıçıyor? Allah! Yardım et! Ay! Yamulttum birine.
Ben silah aldım ya yeter.
İso! İso gel öpücük. Gel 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 gel.
Teşekkür ederim.
Ne demek canım? Sen niye benimle geliyorsun? Ne sallıyorsun kafanı eşek?
Gerisi mi geldi kardeş?
Yo.
Lan dur şunları da bak. Burada A P vardır ya. Ben de öyle düşünmüştüm. <laughs> Ben de öyle düşünmüştüm. A P mi lan o? Allah döndüre döndüre. Amına ki. <laughs> Adam buraya duvar çakmış. Adamı kör ettik yanlışlıkla. Kaptım Spike'ı.
King'e bakarım.
Hadi yavrum hadi.
Buraya dikkat. Spike yerin. Buraya dikkat.
Efendim. Tamamdır. Geliyorum.
Sky neredesin Sky?
Elimle koymuş gibi.
Yavrumsun Chamber.
Ayakta kalan son oyuncu. Görüş kısıtlanıyor.
Yapma be son.
Ah be.
N T son. Neyse şimdi.
Nereye gidiyoruz?
Siz bana bir vandal atın bana.
Sana İso vur, İso vur, İso vur, İso vur. Yapıştır İso. Kafana sıçayım İso.
Yusuf aferin oğlum, sen vurma o vursun.
<laughs> on canım var. Beyler beni bir heal'lasanıza beyler. İso bana bir heal. Aldım onu. Adam geldi. Arkam var lan. Ben salağım. Dur başım sallandı. Ay kral adam ya.
Helal lan sana.
Helal.
Sus. Amına ki. İso, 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 İso. İşte bak bak. Ben önden koşa koşa ölüyorum, sen beni beytime alıyorsun. Tamam ben önden yavaş yavaş gidiyorum. Çektiği çektiği gidiyorum. Sen beni alıyorsun. Sen gidiyorsun önden. Siktir git şimdi. <laughs> Siktir git lan önden. Reyna. Reyna ikile. Reyna ikile. Reyna ikile. Gitmiyorum. Gitmiyorum. Bana ne? Spike bende. Spike bende, gitmiyorum.
Dolduruyorum.
Önden gideceğim, bana ne? İkile lan. Oğlum bizim adam fight alıyordur bir saniye. Aha ya vur lan onu.
Ultim hazır.
Ha, Spike bende değil. Spike bende değil. Benim benim vandalı kim aldı? Çabuk söyleyin, benim vandalı kim aldı? Yere atsın, parasını versin. Çabuk.
<laughs>
An başlamış. Av bitmiş.
Ya.
Yamuldu. Ana bana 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 yandım ay aman ay aman. Çamur gel, çamur gel.
Can isteyen gelsin.
Patlattım sana canı.
Çıktı.
Öleceğim.
Şahin uçtu. Ara ve bul.
Bastı ultiyi, yürü.
Birini buldum.
Pinge bak ya, pinge bak.
Kendim istedim
Ben kendi bir şey olmaz. Beyler skates koptu, özür dilerim. Birazcık A F K'yım. Lan skates koptu, ne yapabilirim, ne sıkıyorum bana?
Önden göz açacağım, öyle çıkacağım.
Sus.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Burada.
Canaz onu ya.
Nasıl azam? Lan blokta. Ya kanka ayıp ediyorsun ha.
Yerleştirildi.
Bir tanesi dibinde, helal.
Bir düşman kaldı.
Yavrumsunuz be. Ver ver ver. Oo yapıştır ya. Oo, aman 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 aman. Baydım köyünü.
Yok.
Köyünün adı. Burada biri öldü. Bir tane daha var burada.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Pingim var ya.
Yapma, yüz on sekiz Sage. Burada. Helal yavrum sana.
Ya bak var ya, yemin ediyorum hep timing'den ya da şu ping'den ölüyorum.
Tamam. Reyna depresyona girdi ama. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Aldım.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
O vandal mıydı o? Allah. Allah.
Saniye.
Helal lan sana Mateo.
Easy peasy lemon squeeze hocam.
Ping'e bak o. Görüyor musun? Anlık çıkıyor bana.
Direkt şöyle yapayım da. Varmış millet.
Ya bak.
Nasıl sıfır ya?
Saldıranlar kazandı.
<laughs> Çok kıl ben. <laughs> En çok kıl bende. Okey abi, bir şey demedik ki zaten.